Selamünaleyküm dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Bangkok'un inanmayacaksınız. Dün gece gece bangır bangır olan yeri Khaosan Road'dayız. Otelimiz de zaten şurada bir yerde. Çok şükür otelden çıktık. Kahvaltı yapmadık daha. Saat kaç olmuş ya abi, kahvaltı mı yapılır? Direkt yemek mi yesek ya? Direkt yemek yeriz herhalde.
Ne yiyeceğiz?
Bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Ne?
Dünkü yediğimiz yere gidelim. Pad Thai falan yedik ya.
Olur. Dün bir yerde pad thai yedik de çok güzeldi. Beğendik yani, hoşuma gitti. Porsiyon biraz küçük ama fiyatına göre çok iyi. İstiyorsan bir şeyler deneriz.
Evet işte bakalım.
Başka bir şeyler yani, başka yerde. Khaosan Road Bangkok'un en işlek caddesi, böyle müzik kulüplerin olduğu bir cadde. Ben seviyorum yani, biraz gürültülü, gerçekten rahatsız edici bir gürültülüğü var. Bayağı canlı. Fiyatlar konusunda şunu demek istiyorum. Fiyatlar Phuket'ten daha uygun. Yani Phuket'in neredeyse yarı fiyatı. Alkol daha ucuz, yemek daha ucuz. Örnek veriyorum. Burada bir pad thai 80 bahta yerken Phuket'te şu anda 150 bahta, 200 bahta kadar çıkıyor yani. Bulur musunuz? 100 bahta kadar buluyorsunuz Phuket'te. Yani bilmiyorum da 80'e 90'a da belki bulursunuz da ama yani böyle yerlerde, bu canlı yerlerde bulamazsınız o fiyata. Söyle.
Bunu da öğrendim. Hangi ara sokağından bak exit yazıyor. Exit'ten içeri giriyor.
Şuradan. Ya bir ara sokak öğrendik biz şurada, exit yazıyor Bangkok Khaosan Road'da. Şurada kestirme yol var. Biz bunu bu yıl fark ettik. Geçen sene fark etmedik.
Yani 15 dakika yürüyeceğimize 2 dakika yürüyoruz.
Evet. Lan ne kadar yürüyorduk ya. Allah'ım ne kadar şey.
O sıcakta akşamlar.
Ya var, şu an düşünüyorum, boşu boşuna yürümüşüz o sıcakta. Neyse arkadaşlar, ben şeyi anlatıyordum size. Phuket'e göre burası çok uygun. Yani burada 50'ye bile 50 bahta 50 TL'ye yani öyle diyeyim. Yemek var. Yani şaka gibi. Phuket sezon, yüksek sezondan dolayı bayağı pahalandı. Bir de çok turist gelmeye başladı. Arap ülkelerinden gelmeye başladı. Hintliler bayağı fazlalaştı. Ne oluyor? Çok turist olunca da çok fiyat işte yükseliyor. Bence bu Phuket'in son sezonuydu. Yani son uygun sezonuydu. Bence bundan sonra daha da pahalanacak bana göre. Benim fikrim bu yönde. Çünkü kalabalıktı Phuket ama bu kadar ben görmedim ya. Tatil için söyleyeceğim şu. Deniz tatili istiyorsanız, yani ki ben deniz, güneş, kum, güneş istiyorum diyorsanız Phuket. Yok ben bir şehir hayatı istiyorum, ucuza takılayım istiyorum, yani ucuz geçineyim istiyorum diyorsan Bangkok. Bangkok daha uygun fiyatlı, şehir hayatını seven. Ha burada da mesela çatı havuzları falan var, sky barlar var. Ha bir tık pahalı ama yani güzel yerler de var. Biz daha çok uygun bütçeli nasıl gezilir, ne yapılır onları gösteriyoruz. Yoksa gider şimdi sky barda 50 dolar verip çıkarım. Kapalı değil mi?
Evet dedi ya dün
Sabaha kadar, 6'ya kadar. Ama bilmiyorum, ben burayı daha çok benimsiyorum. Bilmiyorum, ben Bangkok'u sanki daha çok seviyorum gibime geliyor.
Ya da yarı yarıya yapın. Daha güzel. Yarım 2 hafta orada, 2 hafta burada. Evet, şimdi markete doğru gidiyoruz. Khaosan'ın sonuna.
Az önceki olduğumuz yerdeyiz. Göstermiştik size. Exit mexit.
Çünkü orası kapalıydı. Şimdi kapalı olduğu için 7-Eleven'e gideceğiz. Baksana ya, gece burası bangır bangır müzik. Sabaha kadar eğlence. Charlie masaj. Güzel ya, burada güzel. Ne kadar? 400 lira. 400 TL. Bu arada masaj olarak benim tavsiyem size Tayland masajı, Thai masajı değil de benim tavsiyem oil masaj yaptırın. Bana göre daha iyi. Neden? Abi Thai masajı biraz sert. Yani dirseğini falan kullanıyorlar. Ben sevmiyorum onu. Oil masaj da, yağ masajı daha çok böyle şey, nasıl ellerini kullanarak parmaklarıyla yapılan bir masaj. Bence farkı var yani. Ben bilmiyorum. Oldu bitti Thai masajını sevmedim. Yağ masajı falan çok güzel.
Ben de oldu bitti her zaman için yağ masajı yaparım. Daha hiç başka bir şey denemedim. Ender bir sürü şey denedi.
Thai masajı ben sport masaj denedim var ya. Abla öyle bir dövdü ki beni. Öyle bir dayak yedim ki. 100 baht ya, hiçbir şey değil. Allah bugün. Yemin ederim abla beni bir dövdü. Phuket'te mi nerede yaptırdım sport masaj? Kardeşim dayak mı yedik, masaj mı yaptırdık? Ertesi gün her yerim mosmor. Aha dayıya sor. Tükürdü mü ne yaptı ama?
Evet.
Pislik ya, bak bunlar da böyle sokağa tükürüyorlar. Allah kahretsin sizleri. Ben şuradan gideceğim şimdi, suratıma muratıma tükürürler. Nereli merak ediyorum. Tahminimi alacak olursan bunlar sanki Hintli. Onlar da normal ya. Tuktukçu, dolandırıcı bunlar ya.
Bunlar da dolandırıcı.
No, tuk tuk, thank you. Tuk tukuna, thank you brother.
25
Ben mi? Ya bu çakallardan bir şey alır mıyım ben ya? O gün bir tane şemsiye satacak adam. Ne kadar dedim şemsiye, adamı kırmayayım dedim. Müslüm Müslüm.
1500.
Abi size söyleyeyim fiyatını. 4500 baht istedi.
Ne kadara indi?
300 baht. <laughs> 300 bahta indi. Müslim dedi, elhamdülillah dedi, bilmem ne dedi, 4500. Bir de Ayetel Kürsi'yi falan okusaydı 10.000 franka, şey 10.000 bahta çıkardı. Bir de Fatiha Matiha okusa o bu 20.000. Sonra döndü dolaştı gitti geldi, iki kere gitti geldi, zaten videolarda mevcut. Thank you. Ben de uzatıyorum onları gibi.
<laughs>
Kaliteli yerde yemek istersen fiyatlar ne kadar? Satay 170, geç Pad Thai 190, kokteyller 240, bir latte mesela 110, sıcağı soğuğu 120.
Bunlar alkolsüz.
Evet, kafe. Kafe ne kadar? 100, 110, 110, 120 arası.
Siyah normal çayımızdan 120.
120, 130. Soğuk olunca daha pahalı oluyor. Ben anlamadım bu işi. Bu güzel ya.
Ben beğenmiyorum. İsviçre'de beğeniyorum da burada güzel yapmıyorlar.
Pad Thai 190'mış. Sana hep dene diyoruz. Denemiyorsun ki hiçbir şey. İçecek alalım gel. Bir de ben ne içeceğim bakalım. Ne içeceğim?
Ben karışım yapacağım.
Tamam sen karışım yap aşkım. Bu neymiş? Zero mu?
Bunlar zero.
Sugar.
Zero latte.
Çikolata mint. Bak çikolata ve naneli.
O uvu burada yok mu? Çikolatalı uvu. Sanki burada yok. Aa, bu tarafta da burada
Şunu alayım ya. Ya ben
Sence hangisi güzeldir? Ben seni dinleyeyim. Ne alayım?
ne alacağım? En iyi kahvaltı 7-Eleven abi. Vazgeçemiyorum.
Bir de içecek alacaktım ya.
Buradan böyle ücretsiz sıcak su alabiliyorsunuz.
Kahvenizi buradan alabiliyorsunuz. Bunlar hazırda zaten var.
Buradan alabiliyorsun kola.
Buradan alıyorsunuz. Ben şimdi bunu buradan aldım. 10 baht.
Oh, sorry. Gel.
Ve kasada onlar buzlu koyuyorlar. Böyle taşımak.
Evet arkadaşlar, şimdi biz aldık. Şimdi Melisa deneyecek.
Bundan koyuyorum.
Kahveli.
İlk kez ben de bunu deniyorum. Bir bakalım.
Bak bakayım. Ben de şöyle içeceğimi yudumluyorum.
Hop.
Ekledik kahveyi.
Bu da muzu.
Buradan da buz aldık zaten.
Aynen. Bir de ne galiba bu?
Pipet lazım. Kasadan alırsın onu.
Aynen.
Şunu 3 peynirli. Bu ne lan? Motherfuck, gidip göstereyim mi acaba?
Yani ben yemezdim.
Bu ne ya? Sorry. What is this? What is this?
Kulay.
Allah'tan gördüm ha. Bilmiyorum ki, onlar da bilmiyor herhalde, bilmiyorum. Ya makineyi temizlememişler ya şeydir yani.
Yani şey yenisini yapıyorlar.
Sanırım aynen.
Ama
Lan bir tost yiyeceğiz var ya, başımıza gelmeyen kalmadı ya vallahi. Allah kahretmesin. Yani bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum. Yani her şeyi bekliyordum da bu kadar olacağını beklemiyordum. Ne çıktı lan içinden? O neydi öyle? O neydi acaba?
işte.
Bence fırçanın bir şeyi mi kalmış acaba içinde? Yanmış ya da. Gittim geri verdim. Şey yaptılar. Hemen aldılar, değiştiriyorlar. Yemem abi. Oh be, iyi geldi ha. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar aldık tostumuzu. 3 peynirli ıspanaklı. Onu deneyeceğiz. Şöyle.
Melisa çok
O zaman sadece peynirli alacaksın. Ben peynirli seviyorum.
Hani
Evet arkadaşlar. Şimdi kıyafet almaya geldik de. Bakacağız ne var ne yok. How much? Put. Ne kadar?
200?
Nike.
290.
Naylon ya. Naylondan yapılmış. Bunlar da 100. Bu elbiseler de 350-400 arası herhalde. Allah, Melisa'yı bekliyoruz ya. Melisa daha orada. Kaldı orada. Evet arkadaşlar. Nasıl? Gömleğim iyi mi? Abi 280 dedi. Dedim abi 180 veririm. İstiyorsan ver, istiyorsan verme. Abla tamam dedi. Şimdi işte bunu aldık. Okey.
Okey.
Şöyle bir çanta aldık. Göstereyim. Şöyle bir pantolon aldım beyaz. Şöyle bir şey aldık. Ondan sonra böyle bir pantolon aldım ben. Beyaz. Ondan sonra şu gömleği aldım. Şuradaki siyahını.
Kaç?
This one I send on my price, this price.
Ne yaptın abla, bu ne? Naylon naylon.
Yes, how much you give me? No nylon, this cotton.
Hepsi naylon. Yes, no cotton.
This is cotton.
Bakayım nerede cotton?
Oh, this is nylon, this not nylon.
<laughs>
Oh, this cotton, this cotton.
Ha.
150, okay.
No, 150 cannot.
Yes.
Oh no.
No problem is.
Okay. Okay, no problem.
Okay. No problem.
Okay, I give you, okay?
No, buna 200
No.
200 baht.
vermem ya.
Ben almam zaten.
Yani 150 abi.
Okay, wait.
Okay.
This one? Okay, 180.
180.
Two, same price. This one 150. And this one 100 baht.
Aha. 100.
Altogether 6,000.
Okay.
Okay.
Okay. Thank you.
Thank you so much. Bozdurmamız lazım.
Şapka var mı şapka? Neydi ismi şapkanın?
Ya bunlar çok pahalı. Ben bunu çok istedim.
%50 verek. How much is o ne bu?
250.
No, what is 250?
How much you give me?
Sen ne kadar ödemek istiyorsun?
150, okay.
180, okay?
No, it's 150.
180.
I see.
Okay.
Hangisini istiyor?
150 is okay.
Evet, hangi? Şu şapka arkadaşlar.
Siyah olmaz.
Ha, burada var. Ha, aşkım ya bilmiyorum.
This one?
I don't know. Gel bak. 150 iyi fiyat ha, yani hiçbir şey değil.
Evet ya, zaten çok.
250'den 150 diyoruz. Yarısı.
Aa, ama onlar daha güzel, daha güzel.
Güzel mi? E, olsun, kırmızı al.
No.
Kırmızı al istiyorsan. Şu kırmızıyı al. Bak bu kırmızı da güzel. Ya bunu dene bence. Şuna bakalım. Güzel ya, bilmiyorum. Bakacak mısın? Dur ikisini çekeyim.
Daha iyi.
Tamam, onu tak. Bu. Bu. Bunu da çekelim. Ablalar da hep iki kat fiyat çekiyor ya.
Onlar da hiç bugünkü müşterimiz biziz.
Ya 1000 lira.
Böyle tarz da güzel.
Abla, okey, no problem. <laughs> Abla 100, 200 verdi, 150 geri verdi.
<laughs> Aa.
Demek 50, okey.
<laughs> Demek 50 okey. Aşkım sen de yani.
Ha, ya gidelim ama şapka.
Tamam mı? Okay.
Thank you.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you.
ขอบคุณ ค่ะ.
ขอบคุณค่ะ
Have a good day.
You too.
Thank you.
Burada da ben bu eteği çok beğendim. Uzun ya. Ama burada da 200 bilmem kaç dedi.
150 ver istiyorsan.
Sorayım ben. How much is this one? 250.
Boş ver.
Okay. Ama çok isterdim. Thank you.
Duydunuz mu bilmiyorum da 200 dedi en son. 200 mü dedi ilk?
280 dedi. Sonra 200.
Sonra 200 dedi. Kardeşim, thank you. Abi şimdi sayıyorum aldıklarımı. Bir adet gömlek aldım. Bir adet beyaz bir keten pantolon aldım.
Aldık.
600 çocuk kıyafeti aldık. Bir çanta aldık. Bir şapka aldık. Ne kadar verdi? 750, 760 verdik hepsine, değil mi? Öyle bir şeydi. Kadın 250 diyor, ben direkt 150 diyorum yani direkt. Ya beyaz pantolonu sormuştum ben, 300 baht demişti bana.
Yok, güzel oldu aldı.
Burada abla bana 280 dedi. Ben dedim thank you, thank you brother.
Yani, thank you, thank you brother.
Ses şey ya. Güzel.
How much?
Together 450. I can make a discount 380 baht.
380.
Hı.
Ha.
Ama 300'e iner.
İner. İner. Alayım mı? Bilmiyorum ki.
Denemen lazım.
Ha, okay. Okay. Bye bye.
Okay, we will come later.
See you later.
Can he try it on? Is that okay?
Okay, 300 is okay, 300.
Thank you. Yes.
Yes.
I give you this price.
150, 150. No, 300 is okay. I come to back. Okay?
Okay.
Tamam dedi.
Güzel ha konuşursun. Ölürüm mü?
Alo.
Hello.
Şuradan gidelim. Abla dedi ki ilk önce bize 450 baht dedi. Sonra sizin için ama dedi 380.
380.
Sonra dedim ki hayır, ben 300'e alacağım dedim. Sonra bana <laughs> şey dedi, 350 okey dedi. Yok dedim, 300 yani son.
Sonra dedi, sen dedin ki ben sonra yine geleceğim, tamam o zaman dedim.
Yani 300'e verecek ya. <laughs> Zaten onların alt eşortman 100, fazla bile 300. Alt zaten 100.
Aslında hakkı 200-250.
200. Şimdi otele geldik, eşyaları bırakacağız arkadaşlar. Şunlar güzel de.
Benim ama ipliydi.
Bu da ipli bak. Yok yok, şunu diyor. Şu. Şunu diyor.
Ha bundan.
How much?
200 baht.
200 baht. Okay. Normal, güzel.
Yani 150'ye bırakırsa.
Last price how much?
180. โอเคไหม
Okay.
150, okay. No problem.
Param şu an yok nakit.
Ha, change office burada var.
Yeah.
Okay. Okay. I change money here.
We will come back.
Okay. 5 minutes. 200'den 150'ye tamam dedi.
Ha, şeye baktın mı?
Hello brother, hello. Bu ne acaba ya? Ne bu? What is this? Spinach.
No peanut.
Is it sweet?
Vegetable, vegetable.
Ha, vegetable. Okay. Ne aldığını ben de bilmiyorum. Bu şekilde bir şey gördük şimdi de. What is this?
Veggie.
Ha, okay. Ha, pork.
Ha.
Egg var. Salt Bae. Deneyek mi?
Ben hayatta.
Bu ne lan? Bean. Bean ne oluyor?
Bohnen. Bohnen. Fasulye mi ne?
Yok ya, ben bunu yemem ya.
Yeme yeme.
Zaten doymuşum.
Ama mesela bak sadece sweet var. Purple sweet potato.
Potato. Ben potato yemem.
Cream buns.
Thank you.
Son gündür. Bugün yok.
60 bahta muz. Oo. Evet arkadaşlar. Şimdi geçerken gördüm de adam 2018-2019 Michelin yıldızı almış. Şöyle göstereyim. Tatlı yapıyor. Yiyelim mi?
Tatlı olur, bir tane paylaşırız.
Ne tatlısı ki bu?
İnan bak bundan.
Panda Cocoa Mix Crunch.
Belki muzdur bu.
Ha. O, gel deneyelim.
Tamam.
Burayı.
Bir numara iyidir. Abla yiyor da. İnşallah güzeldir. It's good. No. Oh. Oh, güzel değildir bakalım. O zaman yemeyek abi. Abla diyor güzel değil diyor. Şöyle bir şey ya. Şunu alacağım ben büyük. Ne alalım? Şöyle bir şey var. Crunch Patongo. Coco Mixer Patongo Ice Cream. Ice cream alayım ya. Ha, ice cream. Ice cream, yes, ice cream.
Yes, this one. Hangi flavor?
Hello.
Which one is better?
Ha, ice cream, coconut ice cream good. Okay, coconut ice cream. Ha? One, one. Bakalım Michelin yıldızlı restorantında sadece 1,5 dolara, 1,5-2 dolara tatlı yiyeceğiz.
Kaç kere? Ama farkında mısın? Biz kaç kere böyle restoranlarda yedik Michelin şeyi kazanmış ve hiç beğenmedik. Hiçbir.
Evet ya, niye verecek kardeşim buraya yani? Bir de ben vereyim. Bir Michelin yıldızı olacak bu dünyada. Bir de Ender'in yıldızı. Ender'in yıldızı dediği yerler hep iyi olacak. Çünkü Michelin yıldızı restoranlara gittik. Önceden dünya kadar para da verdik. Yani şöyle diyeyim size. Yani bir ete 200-300 dolar da vermişliğimiz var. Ama leş yani, yenmez. Çok sertti. Yani güzel değildi, ne bileyim. Bir kahveye hatırlıyorum mesela 15 dolar 20 dolar veriyorduk ama berbat yani, güzel değil. Bakacağız şimdi, deneyeceğiz. Umarım güzeldir. Evet değerli arkadaşlar. Şu anda Michelin yıldızlı bir restoranttayız. Burası Michelin yıldızı almış bir restoran. Ve şöyle bir tatlıları var. Bunu denemek istiyorum. Üstünde kokonatlı dondurma var. Altında da bizim lokma tatlısına benzer bir şey var, bilmiyorum. Deneyeceğim şimdi. Bakalım. Thank you. Thank you so much. Güzel, normal hamur kızartması şekerli. Üstünde dondurma, sütlü dondurma. Çok bir esprisi yok. Michelin niye buraya yıldız vermiş onu bilmiyorum. Çok gereksiz ya. Yemin ederim Michelin Türkiye'yi niye görmüyor bilmiyorum. Neyse. Bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, mekanımız şöyleydi. Yemekler çok uygun. Yani yemekler 2 dolar, 3 dolar, 4 dolar arası. Çok uygun bir mekan. Michelin yıldızı almış. Biz sadece popüler bir tatlısını denedik. Ben çok tatmin olmadım. Yani benim damak zevkime uygun değil. Dondurması da bana göre güzel değil yani. Bizim Maraş dondurmamız 10 çeker. Onun dışında Phuket'te yediğim bir ablanın bir tatlısı vardı. Kokonatlı tatlı. Hep bahsediyorum videolarda. Abi mükemmeldi ya. Yani o tatlı şurada satar yani, anladın mı? Her yerde satar o tatlı. Çok güzel yapıyorlar. Üstüne fıstık parçaları koyuyorlar, böyle kırılmış fıstık. Bir de kokonatın parçalarından koyuyorlar. Ya süperdi o tatlı ya. Evet arkadaşlar, geçerken böyle bir yer gördük de abi ne alırsan 99 ya. Tişörtler 99. Her şey 99. Şortlar. Bu Muay Thai şeyler. Uygunmuş bayağı. Şunlar 100 TL. Hiçbir şey değil ya. Mesela bu çok güzel ya. Alınır ha. Alayım mı? Bilmiyorum. Şu.
Kalın değil mi?
Kumaşı iyi değil ya.
Çok kalın. O zaman sen onu alıyorsan al. Gidelim.
Okey, tamam sen ver. Ben bunu aldım.
Poşete koysun. O değil, o mu? Bak 100 lira. Burada da 100 lira bunlar.
Bunu ben büyüğü aldım. Pahalı.
Evet. Çok iyi.
Her köşede durur muyuz ya?
Hadi gidelim ya, benim psikolojim bozuldu ha. Sürekli bir şeyler alıyorum. Birazdan da night market'e gideceğiz. Gece marketine. Bugün çekimimizi orada devam ettireceğiz. Bir şeyler yiyeceğiz orada. Bir şeyler deneyeceğiz inşallah. Bakalım artık.